Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepinize günaydın. Ben yeni uyandım. Bildiğiniz üzere en son zengin abiyle konuşmuştum. Demiştim ki abi dedim ben burada gerçekten kafayı yerim, çalışamam falan filan. Birkaç gün deneyeceğimi söyledim. Bugün ikinci günüm ve tekrardan aynı yere çalışmaya gideceğim. Bakalım bugün neler olacak, çok çok merak ediyorum. Gerçekten en son çok çok sinir olmuştum yani. İnsanlar gerçekten çok tuhaftı. Bana çok tuhaf davranıyorlardı. Bugün de böyle davranırlarsa gerçekten artık sabrım taşıyacak ve işi bırakacağım arkadaşlar. Gerçekten artık yani zengin olmayı falan da bir köşeye bırakacağım. Yeter yani arkadaş, nedir? Alt üstü zengin olmak istiyorum. Zengin olmak bu kadar zor mu ya? Vallahi billahi. Neyse arkadaşlar çok fazla konuşmayalım. Hemen yavaştan yola koyulayım. Çünkü şimdi zengin abi falan da laf eder. Çünkü hatırlıyorsanız ilk gün geç kalmıştık. Birazcık laf etmişti. Pek bir şey dememişti ama ikinci günde geç kalırsam şimdi laf eder. Bakalım işçiler ne yapıyor, nasıl çalışıyor falan filan. Allah'tan yakın ya. Yakın olmasını sevdim. Biraz uzak olsaydı gerçekten yetişemezdim yani. Arabam da yok, bir şeyim de yok. Gidemezdim de yani. Gerçekten çok çok erken uyanmak zorunda kalırdım. Buradan hop hop şöyle zıplaya zıplaya gidelim. Hop hop hop. Zengin abi evde mi ki acaba ya? Evde değil gibi de bilmiyorum. Zengin abinin evi burası mı onu da pek bilmiyorum yani. Arada sırada burada takılıyor. Elemanlar gelmiş bakın gördüğünüz gibi çalışıyor. Çalışıyorlar, güzel. Bu güvenlik ne yapıyor? Güvenlik buraya dikilmiş yine. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Aa bir de pis pis bakıyor. Vallahi billahi deli olacağım ya. Şöyle bir girelim bakalım içeriye. Şöyle kapımızı açalım. Hop. Ne yapıyor bu ya? Le? Ne yapıyorsun yine? Nereye izliyorsun?
Ulan sana mı soracağım lan nereye izlediğimi?
Tövbe estağfurullah. Kardeşim sen bak her geldiğimde ya burada dikiliyorsun ya şurada koşuşturuyorsun, şarkı markı söylüyorsun. Gidip işinin başına dönsene ya. Aa yeter ama kovacağım seni işten.
Ulan sana ne lan, istediğimi yaparım, sen ne karışıyorsun lan bana?
Nasıl istediğimi yaparım ya. Ben buranın müdürüyüm kardeşim, beni anlamıyor musun?
Ulan buranın patronu kim lan?
Buranın patronu zengin abi.
Ulan zengin kim lan? Ulan patron benim lan.
Ama bak bu laflarını...
Ulan sus! Sus lan!
Bak ama gerçek...
Ulan sus diyorum lan sen, nereden? Ne konuşuyorsun lan sen? Git lan buradan. Aslanım hadi işine dön bak, beni sinirlendirme. Ne güzel takılıyorum ben burada. Hadi lütfen ya. Hadi aslanım hadi.
Bak aslan mastan bak.
Ulan aslanım bak da boş yapma, hadi git içine bak bak.
Bak benimle düzgün konuş bak, beni tanımıyorsun sen.
Ulan illa öldürürüm içini burada lan, git lan buradan.
Lan sus lan!
Aaaa! Ulan bana niye vuruyorsun? Niye vurdun bana? Bana niye vurdun sen?
Ne oldu daha yeni asarım keserim, ne kadar da çirkin ağlıyorsun.
<laughs> Seni anneme söyleyeceğim. Bana vurdun sen.
Annene mi? No ulan ya delilerle uğraşıyoruz ya. Bu nedir arkadaş ya? Seni kovuyorum işten. Bundan sonra bir daha buraya adımını bile atmayacaksın.
<laughs> Bekleyeceğim, bekle, bekleyeceğim, bekleyeceğim.
Tamam mı?
He bekliyorum bekliyorum bekliyorum.
Ya sen burada bekle, ben geleceğim şimdi.
Nereye gideceksin?
Bekle, Zengin abinin yanına gideceğim.
Ha git hadi, anca gidersin, yürü.
Zengin abi, Zengin abi. Abi. Efendim ne oldu? Söyle. Zengin abi, çarı kafa beni dövdü. Bana vurdu. Ağacıma yüzüme vurdu hep. Ne? Nasıl yaptı bunu? Abi bana dedi ki çalış dedi, ben de çalışıyordum, geldi vurdu bir tane. Ne? İnanmıyorum böyle bir şey yaptığına. Hemen gidelim, icabına bakacağım ben onun şimdi. Tamam abi, hemen gidelim hadi.
Lan buradaki insanlar ne kadar değişik arkadaşlar. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim. Şunlara neyin bak ya.
Şşt, bana bak bakayım bir.
Ne oldu? Ah zengin abi ve... Aa, ne oldu abi?
Sen bu çocuğu nasıl döversin?
Yok abi.
Sen ne olduğunu sanıyorsun? Nasıl döversin bu çocuğu?
Yok abi, ne dövmesi, ben sabah...
Vurmuşsun öyle söyledi.
Abi hayır, kendisi yalan söylemiş galiba, ben öyle bir şey yapmadım, ben sadece neden çalışmıyorsun dedim. Sonra ağladı zırladı çıktı gitti.
Yalan söyleme lan, benim ağacıma vurdun bir tane.
Vurmadım ağzına. Neden yalan atıyorsun? Neden kandırıyorsun zengin abi ya? Yalancı abi, bunu kov işten ya.
Ulan bak yalancı malancı deme, yemin etsene lan vurmadın ha. Hadi yemin et.
Abi bunu işten kov. Vallahi billahi yalan atıyor abi. Sen buna mı inanacaksın, bana mı inanacaksın ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok olmaya başladın.
Abi ne çok olmaya başladı.
Sen çok olmaya başladın. Sus, sözümü kesme benim.
Evet dinliyorum abi. Ama abi bak ikinci günün beni daha tanımıyorsun bile o kadar çok iyi ya.
Ulan senin ikinci günün ben çekiç senedir burada çalışıyorum burada. Yalan söyler miyim hiç?
Bana ne 8 sene çalışıyorsan? Bana ne? Sen kaytarıyorsun, çalışmıyorsun. Bir de zengin abiye yalan mı söylüyorsun utanmadan ha?
Ulan sen ne kadar karaktersiz bir insansın. Bir de yalan söylüyorsun. Püh.
Zengin abi, eğer bu adamı bu işten kovmazsan ben bir daha çalışmam abi, haberin olsun. Bunun olduğu yerde ben yokum abi.
Aa beyefendiye bak, bir de çalışmazmış. Ulan zaten çalışamayacaksın. Ben seni kovdum.
Sen beni kovmadın abi, ben kendim bırakıyorum abi bu işi.
Bırakıyorsun öyle mi? Dün aldığın 35 elması ver bakayım. Çabuk.
Abi
Çabuk ver şunu.
onları ama
Senin hakkın değildi o zaten. Normal bir işte çalışsan alacağım bir elmas. Ben sana iyilik yapayım dedim. Sen geldin buralara karıştırdın. Ver şunları.
abi ben de
Ver diyorsan ver.
Abi peki azıcık.
Yoksa bak. Yoksa evimde duran silahları hatırlıyorsun. Beni zor kullandırtma. Ver şunları.
Ha abi şöyle hepsini al abi. Bu biraz
Tamamdır. Bir daha da karşıma çıkmayacaksın. İnsanları da ezmeyeceksin. Daha nereden geldiğini unutmuşsun 2 günde. Burayı terk et hadi. Hadi çık şuradan.
ben değil mi lan yaptığını?
Yürü. Ulan çık lan. <laughs> Çana ne lan? Çık lan buradan. Çık.
Seni bulacağım öldüreceğim ha.
Ulan çık lan çık.
Seni bulacağım öldüreceğim.
Hadi ağlama ağlama. Hadi çık buradan.
Tövbe estağfurullah ya.
Arkadaş şuna bak ya. Ya bir deli yüzünden işsiz kaldık ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya bir de 35 elmasım gitti arkadaş. Ben ona güvenerekten artistik yaptım. Çünkü 35 elmas gerçekten benim için yeterli. Çok yeterdi yani. Yüksek bir rakamdı. Ona biraz güvendim, artistik yaptım. Ama o da gitti. Yine tekrardan fakirhanemize gidiyoruz yani, yapacak bir şey yok. Gerçekten moralim çok bozuldu yani. Şu adam yüzünden işten kovuldum. Zengin abiyle aram da bozuldu. Bir de gitti onu savundu ya. Vallahi billahi kafayı yiyeceğim ya. Bir hafta sonra. Ay, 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 ay. Vallahi billahi arkadaşlar, vallahi billahi çok acıktım. İşi bırakalı bir hafta oldu. Yani bir haftadır hala iş bulamadım, bir şey bulamadım. Yani gerçekten açlıktan ölmek üzereyim. Kimse de yardım etmiyor. Bir bakkala gidelim de bakkaldan bir ekmek mekmek bir şeyler alalım. Mehmet abi selamünaleyküm Mehmet dayı.
Aleykümselam yeğenim. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın? Bugün sen bir ayrı bir yakışıklı olmuşsun abi ya. Bugün bir beğendim seni.
İyiyim dayım, iyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben iyi değilim abi ya.
Ne oldu, hayırdır ya?
Çok acıktım abi ya.
Ana nasıl acıktın la?
Acıktım abi işte. Ne bileyim nasıl acıktım abi, açım.
Ben ne yapayım buna? Git yemek ye.
Yemek yiyeceğim ama şey yok abi, para yok.
Ulan bir haftadır ekmek veriyorum sana bedavaya. Borcunu kapat da öyle gel lan.
Tamam abi, sen bunu ver, ben borcumu kapatacağım bir dahakine.
Yok dayım yok, hadi. Hadi dayım hadi geç. Hadi. La dayım yok diyorum, yok hadi git daha.
Abi bir kere.
La dayım geçsene la buradan.
Abi bir kere. Aman be, aman be, vermezsen verme vallahi billah. Arkadaş bu nedir, kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten bıktım ya. Bu ne ya? Vallahi billahi ne yapacağımı bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, ben tekrardan uyumaya gidiyorum. Çünkü aç aç ortalıkta gezemeyeceğim. İlla belki biri gelir, köylülerden biri belki yardım eder. Bir ekmek, bir şey getirir, yerim yani. Öyle umuyorum. Ben uyumaya gidiyorum. Siz de o zaman kendinize çok çok cici bakın. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum atmayı unutmazsak da çok çok mutlu olurum. Bu fakir ama gururlu genci sevindirmiş, mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Hatta her like bir ekmek olsun. Haydi kendinize cici bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay. Bay bay.